2 yaşındaki bir çocuğun merakı kadar saf ve istek dolu baksın gözleriniz. Zihni eşsiz, hayal gücü sonsuz, yüreği güzel insanlar. Hepiniz Yerli Chucky ailesinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sözde deney olarak adlandırılan Rus uyku deneyi adı verilen saçmalığa ışık tutup bu saçmalığı okuduğu ilk kaynaktan kopyalayan aciz video yapımcılarına bir ders niteliğinde bir kere daha hayır diyeceğiz. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın, sesim gidebilir. Hikayenin farklı versiyonları olabilir. Ben insanların en çok çaldığı hikayeleri harmanlayarak aydınlatacağım veya çürüteceğim diyelim buna. Bilimsel ve mantıklı bütün sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. İkinci Dünya Savaşı'nda Ruslar tarafından nerede esir alındığı bilinmeyen denekler, oksijen seviyesinin ölçülebildiği bir odaya insani ihtiyaçlarını giderecek erzaklarla birlikte kapatılmışlar. Buraya dikkat. Oda sadece ama sadece mikrofonla dinlenmiş. Yani bir deney yapıyorsun ve bir deneyin en önemli basamağı olan gözlemi işin içine katmıyorsun ki odada kamera yok. Buna ileride değineceğim. Amaç ne? Nedense bu elemanları 30 gün boyunca uykusuz tutmak. Hani işkence edip bilgi almak, sorgulamak ya da acı çektirmek değil. Bunun sonucunda da yani 30. günden sonra serbest kalacaklarmış. Ruslar savaş esirlerini serbest bırakacaklar ha? Dostlar, Rusları hiç tanımamışsınız. Deney sırasında denekler sapıtmış, birbirini kesip biçmiş, konuşmuş vesaire vesaire. Şimdi bu deney hiçbir zaman yapılmamıştır. Hiçbir yabancı veya Rus kaynakta bizzat Rus dili ve edebiyatı mezunu arkadaşımın başının etini yedirterek kaynak tarattım. Buradan ona teşekkür ediyorum. Teşekkürler Anıl. Bu deneyin resmi sonuç ve belgesine rastlanmamıştır. Uyku engelleme vardır ancak böyle bir deney yoktur. Bu hikayenin ilk çıktığı yer neresi? Tabii ki creepypasta adı verilen saçma site. Hikayeden ibaret. Bugüne kadar ne tıp bilimi ne de kimya biliminde insan uykusuzluğunu bu kadar bastıracak ve onu uyanık tutacak hiçbir gaz keşfedilmemiştir. İnsan sinir sistemini geçici süreliğine etkileyen gazlar vardır ki bunların birçoğuna organik kimya laboratuvarı deneylerinde maruz kaldım. Ama dediğim gibi etkileri hafif ve geçici. Hayvanlar üzerinde etkili olabilir. Ancak tekrar söylüyorum. Hiçbir insan üzerinde bu etkiye sahip olan böyle bir gaz yoktur. Yazsın formülünü, ikinci dönem fakülteyi bırakmayan namerttir. Peki uykusuzluğa dayanılamaz mı? Dayanılır. Google'a uykusuzluk rekoru yazıyoruz ama İngilizce. Bakıyoruz. Randy Gardner isimli şimdiki dede 1965 yılında bu rekoru 11 gün 24 dakika uykusuz kalarak elde etmiş. Bu uykusuzluk hali sonrasında da abimizde ne bir aşırı yorgunluk ne bir tükenmişlik sendromu, Hiç bir olumsuz örnek gözlenmemiştir. O haliyle doktorunu Pimple'da bile yendiği söyleniyor. Aşırı uykusuzluk sonucu normal insanlarda halsizlik, yorgunluk, böyle bir beynin tünele girmesi, bir ambole olma gibi durumlar gözlemlenebilir. Çok nadir, geçici ve basit halüsinasyon gözlemlenebilir. Ama delirme, çıldırma, hele ki kendisine veya başkalarına zarar verme tarzında eylemler hiçbir literatürde geçmemektedir. Yok öyle bir şey. Zehirlenmemeleri için odaya oksijen pompalanıyordu. Wow! Soğuk ama iyi kalpli insan bu Ruslar. Cidden. Bebeğim, basıncı ne yapacağız? Hani şu ATM olarak bilinen atmosfer basıncını, iç basınç, dış basınç dengesi, karışan karışmayan gazlar. Siz oksijen vereceksiniz, dayılar karbondioksit salacak. Odanın içindeki basınç yarını yokmuş gibi coşacak. Diyoruz ki Lawrence Smith etkisi. Nedir baba? Yüksek basınçta oksijen gazı fazlasına maruz kalırsan oksijen zehirlenmesi yaşarsın. Bu araştırdığım kaynaklarda genellikle aletli dalış veya prematüre bebeklerde görüldüğü söyleniyor ama inceyi anladınız sanırım. Bakıyoruz, ses tellerini parçalamışlar. Ses teli nedir ulan? Bu bir. İki, sadece mikrofondaki sesleri dinleyerek bunu nasıl anladınız ya? Ses telleri dediğin şey gırtlak boşluğunda bulunan zardır. Mukoza salgılar, esnek kalır. Çok bağırırsan ses tellerinde yara oluşur, zar sertleşir, ses kısılır. 15 liralık gitar teli değil bu. Kopmaz. Yırtılır ama parçalanmaz. Gelelim en sevdiğim yere. Birisi diyor odada kamera yok, gözlem şansı yok. Başka biri çıkıyor, kamera var ama kapıyı açınca şok oldular. Niye? Çünkü yeni görüyorlar. Salaksınız. Yazdığını okuyamayan, çaldığını hiç okumadan satan bir yayıncı izleyici kitlesi gelişiyor. Bana ister egoist deyin, ister kendini beğenmiş, benim aptallığa tahammülüm yok dostlar. Hele ki aptallığını marifetmiş gibi sergileyip insanlara, özellikle genç nüfusa bunu empoze eden karaktersizliğe hiç tahammülüm yok. Burası böyle kalsın, sinirlenmeyeceğim. Kapı açılıyor ve uyarıcı gaz dışarı boşalıyor. Bak, ne dedim ben? Lawrence Smith etkisi. Uyarıcı gaz dışarı çıkmamış. İçeri oksijen basılıyor. Nasıl bir basınç var sen biliyor musun? Ensene 800K kürek gücüyle vurmuşlar da gözlerim pörtlemiş gibi. O da 10 santim kanla dolmuş. Kaç metreküp ediyor? O kadar erzak ve insan. Artı boş alan ve 10 santim kan.
Twilight Moskova sanki anasını satayım. Dur dur dur. Bak, bak şimdi olay heyecanlanıyor. Odadakilerin vücutlarında bulunan yaraları inceliyorlar. Açılara falan bakıp ama nereleriyle baktılar ve bu sonuçlar çıktı bilmiyorum. Ve diyorlar ki kendi kendilerine veya birbirlerine yapamazlar. Bak! Odada hayalet var baba. Odada paranormal var. Bitti mi? Bitmedi. Adamların böbrekleri, organları ve kaburgaları kayıpmış. Lan sadece organ olsa derim ki adamlar Rus. Organ mafyası kaçırmış, bizimkileri kesip bok çuvalı gibi salmış odaya, medyada coşturmuş. Olay bu. Ama kaburga, wow, paranormal. Sonra hastalar komutanın elinden silahı çekip enseye şaplak atıyorlar, konuşuyorlar, ona buna sıkıyorlar. Dostlarım, halk dilinde uykusuzluğun adı tıp biliminde insomnidir. Ölümcül değildir. 18 gün uykusuz kaldıktan sonra ölen bir kişide gözlemlendiği düşünülmüş ama ölüm sebebinin nörolojik etkenler olduğu sonucuna varılmış. 11 saatlik uyku rekorunu bu yüzden geçemiyor çünkü sebebi hastalık. Rus uyku deneyi diye bir şey yoktur. Gördüğünüz her resme, duyduğunuz, okuduğunuz her bilgiye yeşili görmüş koyun gibi atlamayın. Araştırın, sorgulayın, irdeleyin. Bilim ve mantığın ışığı her daim sizinle olsun. Şimdilik hoşça kalın.